Bakalım nasıl yatırıyorum.
Bismillah. Aa şöyle oldum. Bu yeter ya, bu kadar işte basit.
Ha.
Aa bu kadar basit. Yalnız bu yana mı yatıracaksın yukarı mı?
Bu yana bu yana ayak ara geniş bak.
Araya geniş ya şöyle.
Oraya girmeyeceğiz gayi. Onu da bu yana yatıracağız. Sürekli böyle yatıracağız. Heh.
Bunlar fazla yatırdın mı ısıcak ha.
Hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz gönül dostlarım. Sefalar getirdiniz bahçemize. Domateslerin gereksiz dallarını budayacağız. Biberlerin üst baş, başına değişik bir cins domates dikmiştik. Ee, bu domatesler döktü ama budamam gerektiğine inandım. Çok karışık, böyle sık. Maşallah kırk bir kere hastalık da yok. Domates nasıl budanır? Neresinden budayacağız? Domatesin önce dibindeki otları alacağız. Şöyle ve dip yapraklarını, şu büyük dip yapraklarını alacağım. Bir de gereksiz filizleri. Mesela bu filiz gereksiz burada. Bakın şöyle domates dalı ya. Bu filiz burada. Şu filiz gereksiz. Onu alacağım. Sarılarını. Kamerayı sabitleyeceğim. Kamerayı sabitledikten sonra rahat rahat filizlerim. Şöyle. Bak bu burada hiç gereksiz. Nasıl gereksiz? Şurada çiçek var. Şöyle bir yapayım da. Şurada çiçek var. Domates verecek. İşte çiçek. Buradaki filiz boş. Bomboş. Bak çiçek yok. Hiçbir şey yok. Aha. Bu filizi alacağım. Bu filizi alacağım. Ha, bu filizlerden de çok güzel. <laughs> Şahin Bey ödümü patlattın ya. Allah Allah, gelmiş de karşıma ya.
Kolay gelsin.
<laughs> Fasulye tohumu mu?
Tohum geldi.
Çok vermiş.
<laughs> Çok verdi.
Ha. Bu filizlerden de çok güzel salata olur. Aklınızın köşesinde bulunsun. Harika bir şey olur. Ee, tutabilecek misin sen kamerayı bana yahu ya? Şimdi hem kamera çekmek hem tek elle iş yapmak çok zor oluyor. Şahin Bey de arkama gelmiş az önce üst taraftaki domatesler budarken onları budadım. Ee, şurada bir daha iyice net gösterelim dedim. Domatesleri budayacağımızda şöyle bakın dipleri nasıl karma karışık ya. Mesela şu filiz burada bomboş dibinde. Önce şu boş filizlerini şöyle alıyoruz. Heh, şuraya atam onları. Onları dikersen tutar da gerek yok.
Sonra şu gereksiz yaprakları alıyoruz. Ta dibindeki çamurluları, domates budaması. Bakalım. Az önce gösterdim çiçek. Bak ha ha ha. Bak bunda çiçek var. Bak buradan dökecek. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Çiçek var. Şuna da şöyle getir Şahin Bey. Bak bunda çiçek yok bak. Aa, hiçbir şey yok bunda. Bunu alırsak bu çiçekteki verim ne olacak? Şuradan bunu kırıyoruz. Böyle. Ne oldu bu domates? Budanmış. Bakalım şuna bakalım. Bak bunda çiçek var. İşte bak çiçek var. Buna dokunmayacağız. Ha, bunda da çiçek var. Buna da dokunmayacağız. Çiçeksiz belli olur budanacak şeyler. Aha bak, aha, aha. Bak bunda çiçek var. Şöyle görüldüğü gibi. İyice anlatıyorum ki anlaşılır olsun. Öyle çiçek. Şuradaki. Bu aradakini alacağız. Bu yaprağı da alırsak kargaşa biraz da şey olur. Çok da soymayalım yana. <laughs> Yana değil mi? Çırılçıplak olmasın. Böyle. Mesela birbirine girmiş. Ha. Aslında makasıyla kesmem lazım. Çok dallar büyümüş. Değil mi? Kökünden çıkacak da az kalsın. Heh. Geldir bakalım. Bunu böyle. Bak. Bunda var mı domates burada? Çiçek açacak var.
Açacak işte bak açacak.
Peki bunu şurada. Şurada. Ha, çok belirgin bak. Şu dal aşağıdan böyle bir sürgün gelmiş. Böyle dallan dallan da anlaşılır, anlaşılır olsun. Şöyle gelmiş bak domates burada dallanmış. Şöyle dallanmış gelmiş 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 gelmiş. Şöyle. Şuradan çiçek açacak bak verecek. Aha, parmağımın ucundan Şahin Bey. Şuradan çiçek açacak bak. Şuradan verecek. Hemen o çiçek açacağın dibinde şurada bir tane boş filiz var. Aha. Bu boş filizi alacağız. Heh. Bu boş filizi atıyoruz. O bir işe yaramayacaktır. Böyle. Anlaşılır oldu mu? Anlaşılır oldu mu? İnşallah olmuştur. Böyle böyle domates budamaya devam edeceğiz. Sıra yatırmaya geldi. Yatırma nasıl olacak? Şimdi arkadaşlar şöyle garık yapmıştık. Şu tarafta daha belirgin göstereyim.
Bakın garık. Garın şu setleri var. Burada çok belirgin değil artık. Domatesler kapattı garıkları. Her ne kadar aralık olsa da kapattı. Bu kendiliğinden bu tarafa yatmış. Heh. Domates vermeyecek diye hep birlikte üzülmüştük azmış diye. Lakin verdi. Bakın şıkır şıkır maşallah çok güzel döktü. Ve kendisi yatmış. Biz de yardım edelim. Şöyle yatıracağız. Arıkların başına başına. Evet şöyle. Böyle yatıracağız domatesleri. Buna hastalık geldi zaten. Dökmüştü. Ot. Hastalığı hemen hemen savdı sayılır. Bu da burada savarsa savar gayrı. Bu da hasta. Otlan da yoluyoruz. Bak. Evet. Domates. Şöyle arığın başına yatırdık. Yatırdık. Şöyle görüldüğü gibi yatıyor. Ne yapacağız şimdi? Ee, buradaki garı da bu tarafa yatıracağız. Bu tarafa. Bak aralıklar var. Böyle böyle yatıracağız. Şöyle. Bu tarafa. Şöyle. Bu taraftakiler de. Şöyle bu aradaki sete boşluğa e, domatesler yatacak. Şuradan dipleri sulanacak. Diplerinden su geldiği zaman şöyle dipleri çukurda. Bu set yüksek. Ee, neden yatırıyoruz? Neden set içine alıp dipleri çukurda kalıyor domateslerin arkadaşlar? Çürüyor. Şu domatesler suya değdiği zaman, şu çukurda kaldığı yatırmadığımız zaman çürüyor. O yüzden, o yüzden böyle yatıracağız. İnşallah anlaşılır olmuştur. Köydekiler yatırıyor, ben de yatırıyorum. Ama köydeki büyük ablalar, anneler budamaya çok karşı. Budama olmaz diyorlar. E, ben gene ufaktan, hafiften budamıştım zaten domatesleri.
Hem otlarını yoluyorum, arasındaki kedi kuyruklarını ve kuru dallarını koparıyorum. Hem de şöyle narin bir şekilde kırmadan kırmadan yatırıyorum. Zaten kendi yönünü buluyorlar.
Ayıp ya.
İyi.
Orada mısın?
Şey, domatesleri yatırıyorum.
Ee, Şükür dayı bir sepet kiraz toplamış da.
Ha.
Göletçilere diyor onu verem gelem diyor yani.
Göletçilere mi?
He, yesinler diye yani.
İyi, verin gelin.
Tamam, haber edeyim dedim. Hani merak edersin nereye gittiğimi diye yani.
Tamam, verin gelin.
Tamam.
Hem de şey yaparsın.
Tamam. Şükür dayı hemen geliyorum. Bir elim ayağımı yıkayayım, tamam. Koymadım dışarıda. Hemen bakacağım olacak.
Tez çabucak geleyim misiniz?
Hey!
Tez çabucak geleyim misiniz?
Ee, yarım saate geliriz herhalde değil mi Şükür dayı?
Tamam.
Yarım saat sürmez birer.
Sürmez.
Beş dakika varsa beş dakikada da gelse on dakika. Beş dakikada da el. Hadi taş çatlasın gel bu saat.
Tamam tamam Şükrü amca, sorun yok sorun yok. Gidin gidin.
Ülker.
Ey!
Kiraz yiyen gelin kiraz.
Ya ben sizi gitti sanıyorum. Temin seslenince gördüm. Duydum şey, sesini yenge.
Ha kiraz yiyen kiraz. Ben sabahtan beri burada gitmedim.
Ya ama gitmediğini bilmiyorum işte.
Götüreceğim ya. Şuraya götürmez değil mi?
Ee, selam söyleyin.
Heh, göster şuraya.
Yengeme ne dedin ya sen?
Ne?
O çocuklara ben de seni gidiyor sanıyorum.
Aa şey Alma teyzenin kocasına diyordu.
Ben size bu kirazdan kiraz toplayayım.
Ha.
Bu kirazları toplayın.
Topladık ya şuraya. Bütün kirazları bir topladık ya.
Ben seni gitti sandım da temin kime seslendin sen?
Allah razı olsun kardeşler yani.
Alma teyzenin kocasına diyordum.
Yedik bol bol topladık.
Teyzeme selam söyle dedi.
Ha tamam.
Telefon alayım mı? Yardım olur mu?
Al al telefonunu al. Telefon bulunuyor mu ya?
Nasıl arkadaşlar, videom anlaşılır oldu mu? <laughs> İnşallah anlaşılır olmuştur.
Nasıl yatırıyorsun sen hakinleri?
Geliyor işte, bakıver. Ben beceriyor mu, oluyor mu? Veri uğraşıyorsun, ot yoluyorsun kuru. Ee, sulayacağız da akşamüstü anıl diyor hani geç geleceğim.
Hmm. Şu yanına yatırmış olsun gelip geçilecek.
Hı.
Erkince yatıracaksın yine.
Böyle yatıracaksın da e, yatma şekli doğru mu? Bak şu iki karı.
Doğru doğru.
Doğru mu? O zaman e, sen şunu yatır ver bakalım.
Yeter, bu kadar yeter. Çok da yatırdın mı güneş yakar güneşi.
Ne?
Sen şunu yatır ver bakalım Şükrü amca bu yana.
Şurada yatır bakayım, elin bulursun.
Şunu, şunları şu karıyı öyle hafiften. Bakalım nasıl yatırıyorum.
Bismillah. Aa şöyle oldum, bu yeter ya, bu kadar işte basit.
Ha. Heh.
Aa bu kadar basit. Yalnız bu yanına mı yatıracaksın yukarı?
Bu yana bu yana ayak ara geniş bak.
Araya geniş ya şurada.
Oraya girmeyeceğiz gayi. Onu da bu yana yatıracağız. Sürekli böyle yatıracağız. Heh.
Bunlar fazla yatırdın mı ısıcak yakar.
O zaman yarım yarım.
Hmm.
Ha.
İşte böyle yatır gayı, ellem şimdi boya edecek.
Böyle böyle yatıracağız. Tamam. Tamam. <laughs> Tamam. Şükrü amca doğru yatırmışım değil mi?
Hadi biz gidiyoruz. Doğru doğru.
Heh, tamam. Allah razı olsun. Anlaşılır oldu mu arkadaşlar? Anladınız değil mi? Kırmadan şöyle yavaş yavaş yatırdık. İnşallah anlamışsınızdır. Anlaşılsın diye tekrar tekrar söylüyorum. Yatırma nedenimiz yüksek. E, yani çukur yerden yüksek yere yatırma nedenimiz domatesler sulandığında suya değdi mi çürüyor. O yüzden böyle yatırdık. Biz büyüklerden böyle gördük, bilmiyorum artık. Yatırdık, şöyle yattılar gari dayı dayı. Güzel güzel yattılar. İnşallah anlaşılır olur ve güzel olur. Yatırdık, güzel olur. Bakalım gayrı bilmiyorum. Hayırlısı, domateslerimiz de bol bol dökmüş. Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Kırmızı patatesler. Kırmızı patatesler arkadaşlar şöyle bir filiz attı. Ee, çilek gibi saçak saldı. İnanın yetişip de çapalayıp boğazlarını dolduramadık. Yani bu kadar zaman yok. Neyse bir fırsat oldu Allah'ın izniyle. Bunu bir dedim boğazını doldurun. Şöyle saçak attı. Bunun boğazını dolduracağım. Kenarlardaki semizleri kesmiyorum. Pişiriyoruz yine ya. Pişiriyoruz falan. Böyle işte. Arkadaşlar kırmızı patates. Patates. Şöyle boğazına nasıl saçak atmış bakın. Heh. Saçak. Bunu bize gönderen kardeşim doğru mu yaptık? Söylersen videoyu izleyince çok memnun, çok mutlu olurum. Şöyle bunlar saçak atmış. Şunlar semizotu. Şu tarafı doldurdum. Bu şekilde yap, doldurmam doğru mu? Doğru yöntemde miyiz? Söylerse çok memnun kalırım gerçekten de. Şu otları önce semiz otları kesiyorum. Şu patates şöyle toprakla. Acaba doğru mu doldurdum? Yoksa bu filizlerini kapatacağız mı? Videoyu izleyip söylerse hemen kapatabilirim. Nasıl yapacağımızı bilmiyoruz ilk defa. Şöyle boğazını doldurduk. O bize demişti filiz atacak, çilek gibi dökecek. Bakalım artık nasıl olacak. Heh. Allah. Kırmızı patates üretebilsem de köylülerimize, herkeslere versem benden mutlusu olmayacak. İnşallah üretiriz ha. Heh, kocaman. Ha. Yani Hilal Hanım bize bunu gönderen kırmızı patatesi, bu filizlerini biz kapatacağız mı? Yani şöyle toprağa gömeceğiz mi acaba? Şu şekilde şuralarını toprağa gömeceğiz mi? Yoksa böyle açıkta mı bırakacağız? Yani filiz atacak, toprağa böyle bulaşacak, o köken atacak, çilek gibi aynen demiştiniz ya. Nasıl olacak bilmiyorum yani. Çileğe de gömmüyoruz. Kendisi tutunuyor ya. İzler videomuzu. İzleyince inşallah bize bir bilgi verirse, yazarsa ya da ararsa özelden çok seviniriz.
Aha, şuralara tutunacakmış. Şöyle filiz atıp yere tutunup dökecek dedi ama boğazını nasıl dolduracağız o zaman acaba bilmiyorum işte. He, şu semize bak. Şu Rabbimin yarattığına bakın. Heh, bunları yiyeceğim. Tazecik tazecik kenara koydum. Yiyeceğim. İşte durum vaziyet bu. Bugün de bahçede gene çalıştık. Gerçek hayattan gerçek kesitler. Gerçek hayat. Video çekelim de bu işleri yapmıyoruz. Ee, gerçek hayatımızı vlog çekiyoruz. Domates ekme ama uyutma, e, fidesi, domates yeri hazırlama, e, domates dikme, domates çapalama, budama, yatırma. Bunların hepsi oldu çok şükür. İnşallah bir gün Rabbim salça sos yapmayı da nasip kısmet eder. Güneşe de bu ara bakamıyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Gönül dostlarım, sevgilerle kalın. Bir videonun da sonuna geldik. Kocaman kocaman sizlere kucak dolusu sevgi ve küçüklerimi elle, gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öperek kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Kendinize iyi bakın.
Şahin Bey de ne yapıyor? Hemen kapatacaktım ama merak ettim.
Ülker Hanım ot basmış bu domatesleri ya.
Hı.
Artık çapa girmiyor bundan içine. O yüzden böyle su vermişken yumuşamış otla hiç olmazsa otlarını yolalım.
Hı.
Bunlar yoksa girilmez. Bu kedi kuyruğu dediğimiz yapışkan ot var ya Ülker Hanım şu.
Berbat.
Bu bir büyüdüğü zaman şu inan ki giremezsin içine yani.
Hı hı. Yapışır bırakmaz insanı.
Yapışır. Onun için böyle hiç olmazsa elimizle alalım diyorum.
Hı hı.
Çapalanmaz artık tabii büyüdü.
Tamam.
O yüzden
Öbür domatesleri de suladık. Bunlar son domatesiydi. Onlar erken domatesiydi. Çok şükür bin şükür.
semiz otlarına bak Ülker Hanım, şuna bak.
Semizotla yemek yapacağım ben şimdi.
Şu dolu, tonla.
Taze taze.
Heh.
Taze taze şey yapacağım.
Şuna bak.
Hmm, evet.
Bu sarmaşık otları berbat.
Bay bay. Hoşça kalın.